Bugün bu videoda yasaklanması gereken oyun alanlarının 3. bölümüyle karşınızdayız.
Evet.
Kaydıran girişi böyle. Bakalım kaydıktan sonra başına neler geldi. İlk bölüme çok güzel like'lar atmışsınız ve çok güzel yorumlar atmışsınız. Bunun ikinci bölümünü gelmesini istiyordunuz. Biz sizler için çok derin araştırmalara girdik ve Türkiye'deki bütün yasaklanmış oyun alanlarını teker teker araştırıp bulduk. Ve bugün bu videoda hepsini teker teker bu tatlı, limanincik, tatlış bir bebeğimizin üstüne test edeceğiz.
Sen çok açma,
Bu arada bu yapay
Evet.
o yana bak.
bebek. Gerçek bebek değil de tamamen
Kapı kapalı.
Bu bizim
anlaşılmıyor. İlk bölümü izleyenler bu bebişin kim olduğunu biliyor.
Kalktılar mı? Hı? Kalktılar mı?
evet, Eyşan bizim cansız mankenimiz. Onun üzerinde oyun alanlarını test edeceğiz.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya?
Bakalım ilk bölümde başına çok kötü şeyler gelmişti. Bu bölümde neler gelecek başına?
Bu arada Eyşan'ın yeni isim bulalım. İsmini beğenmiyorum. Eyşan'ın yeni ismini yorumlara yazmayı unutmayın.
Güzel bir isim var ya.
Evet, ona güzel bir isim bulalım.
Beğenmedim.
Şimdiden yazın.
O halde hazırsanız yasaklanmış oyun alanlarını test etmeye geçelim.
Hadi bakalım.
Gel.
Eyşan'ı tut, parka gidiyoruz.
Deli derler bize bak.
Ya yok dedim gidiyor.
Oyuncak bebek lan bu.
Bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz.
Oyuncak bebek manyak mı? Bak vallahi bize deli derler.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu çocuk değil mi?
Ya belki Eyşan'ın çocuğu olarak sahiplenir.
Sen ruh hastasısın.
Evet, ruh hastası. Hadi gel. Eyşan.
İşte lan çocuğu öyle tutma lan.
Çocuğu nasıl tutuyor ya? Abi sen de bir günlüğüne anne baba olalım mı?
Ben baba olurum.
Ben de baba. <laughs> Eyşan, Eyşan. Bak Eyşan'la gidiyoruz şimdi.
Şöyle yapalım mı? 1, 2, 3.
Hoppala.
Evet.
Hoppala.
Görmüş olduğunuz gibi ikiye bölünmüş bir kaydırağımız var. Bu kaydırağımızı bazı erkek çocuklar ikişerli halde kullanmıyor. Gelip buraya oturup buradan kayıyorlar.
Evet.
Ben test edelim Eyşan'ın üzerine hemen.
Eyşan dedim ki evet.
Erkek çocuğu diyelim. Birisi buraya oturduğu anda, kaymaya başladığı anda bak bak. Dengesini kaybedip kafa üstü aşağı çakıldı.
Aşağıda havuz varmış gibi balıklama daldı oraya.
O zaman ben de canlı olarak test edeyim mi? Ya bakalım bakalım tepki.
Evet bakalım Eyşan neler yaşamış onu biliyoruz.
Ya çok kötü bu arada hissiyatı.
O psikoloji mu?
Çok.
Çok.
Görmüş olduğunuz gibi bu oyun alanımızın tehlikeli yanı buydu. Yani o yüzden bu oyun alanını düzgün kullanın. İkişerli halde kayın. Ortasını sakın kullanmayın çünkü orta kısımdan kayarsanız dengenizi kaybedip başınıza kötü şeyler gelebiliyor. Bu oyun alanımız böyleydi. Bir diğer oyun alanına geçelim.
Anladım. Geç. Eyşan'la beraber oyun alanımıza girdik. Buradan tatlı tatlı gidiyoruz, tamam mı? Burada şöyle bir delik var. Eyşan oldu da buraya tırmanmak istedi. Böyle tırmandı. Dedi ki ben bunu nasılmış bir izleyeyim dedi. Bir bakayım dedi. Tam dengesini kaybedip buradan düşebilir.
Ve duyumlarımıza göre bu alandan çok düşen kişi olmuş. Oranın mantığını lan ben çözemedim.
Buranın mantığı mı?
Ne mesela? Orayı ne amaçla yapmışlar? Çocuklar hava alsın diye mi acaba?
<laughs> Ne bileyim.
Mantıksız bir tasarım olmuş bence.
Evet, çünkü burada güvenlik önlemi olması gerekiyor.
Oğlum bak al bacağım koptu.
Hemen hastaneye götürelim. Hemen hastaneye götürelim.
Yüksek yerden atma şunu ya.
Evet ya. Güzel kızım benim ya.
Sakin ol, sakin ol.
Güzel kızım. Bir diğer yasaklanması gereken oyun alanımız burası. Burada çocukların geçmesi için bir parkur var. Ama bu parkurların buralarında boşluk var. Buradan giderken çocuklar buraya ayakları sıkışıp eğer ki buradan bakmak isterlerse kafasını sıkıştırabilir.
O yüzden parklarda bulunan bu boşluklar bazı çocuklar için tehlikeli olabilir.
Evet. Valla benim için bile tehlikeli olabilir. <laughs> Ben bile tutunarak geçiyorum.
Sen de ayağını sıkıştırma buraya, dikkat et.
Buradan tutunarak falan geçiyorum.
Bu arada senin elin kolun yetiyor, onların elleri kolları kısa olduğu için tutamıyorlar iki tarafı da.
Evet.
Bu yeri gösterdiğimize göre bir diğer oyun alanına geçelim hadi.
Geç.
Şu zamana kadarki en tehlikeli oyun alanlarından Birisi bu olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bu bir zıp zıp. Böyle çocuklar bunun üstüne çıkıp bu şekilde zıplıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu zıp zıpın etrafında herhangi bir koruma yok. Koruma olmaması bu oyun alanını tehlikeli bir hale çeviriyor. Çünkü bak görmüş olduğunuz gibi bak iyi bak. Şuna bak.
Ne?
Şuna bak. Çocuk bunun üstüne nasıl dengede dursun?
Hatta Eyşan'ı koyalım mı? Şöyle dursun.
Bir tane başka arkadaşı geldi, tamam mı?
Evet.
Bak.
Yerle bir.
Yerle bir oldu. Bak şuraya bak. Oğlum bu ne lan?
Oğlum bu ne harbiden ya?
Oğlum var ya.
Bu ne lan?
Durmuyor. Bak iyi izle, gel gel gel. Bir de şuraya otur.
Vallahi misafir çocuğu gibi.
Yerinde durmuyor.
İyi izle. Görüyor musun bak. İyi izle. 1, 2, 3.
Yeter yeter. 10 sefer kafası çarptı. Eyşan iyi misin Eyşan? Eyşan.
Eyşan kendine gel. Eyşan gel. Eyşan kendine gel.
Oha abi kendine nasıl geliyor buraya?
Bu arada bazı çocuklar bunun üstüne çıkıp tutar beni. Zıplayabiliyor.
Lan oğlum düşeceksin düşeceksin.
Lan ben şu yaşımda şu boyumla burada dengede duramadım. Çocukların başına kimin neler gelir bu arada.
Evet dur ben de deneyeceğim.
Dene bak, dengede duramıyorsun. Zıpla üstüne.
Oha. Oğlum çok kötü lan.
Oğlum
Ana.
bunu ne diye icat etmişler?
Evet bunu niye yapmışlar ya? Hadi bir otur. Eyşan'ı da oturacağım. Bekle. Oha lan lan.
Lan lan lan.
Ah gittik ya.
Bak işte bundan bahsediyordum. Koruma alanı yok, anladın mı?
Ana harbiden.
Ama eğlenceli gel.
Korkuyorum.
Abi bunu korumalı yok.
Dengede duramıyorsun. Bak yine gideceksin.
Dur. Açık.
Aa,
Açık. Tamam bunu bir koruma şart. Yani çok esnek bir de. Ama eğlenceli de duruyor bu arada. Yalan yok.
Evet, bir tık eğlenceli ama tehlikeli.
Öyle. Eşref bir tur daha zıplamak istiyor musun?
Uzandı diyelim.
Bak uzan değil daha. 1, 2, 3. Uçtu.
Hadi Eyşan gidelim Eyşan.
Burası da böyleydi. Bir diğer oyun alanına geçelim. Hadi gel. Mesela ben bu alanı da çok tehlikeli buluyorum.
Yaz heyecanı Teknosa'da güzel. Yaz heyecanına eşlik edecek birçok ürün Teknosa'da seninle.
Reklam süresi.
Vitra Quantum Flash, laminer akış teknolojisi sayesinde 7 kat daha sessiz çalışır. 2 kat daha güçlü yıkama performansıyla mükemmel temizlik sağlar. Vitra Quantum Flash'la sessizliğe yön ver, akışa yön ver.
Çünkü bu sabit değil bak. Sallanıyor.
Evet.
Gördün mü? Sallanıyor. Üstüne bir çocuk çıkıyor. Çıktı. Diyelim ki buraya tutundu bak. Geldi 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 en tepeye kadar çıktı. E buradan sonra gideceği bir yer yok. Ya buranın tepesine çıkacak ya da bir arkadaşı gelip buraya böyle salladığında
Evet, şakalaşma niyetiyle.
bayağı aşağı yapıştırıyor. O yüzden buranın mantığı ne abi?
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi.
Buranın mantığını ben bir bulamıyorum yani. Bu mantık ne? Niye
İkincisi için ikincisini 10 abonede çekeceğim. Ya 10 abone ya da bu videoya 20 like. İkisinden bence 10 abone. Veya 300 görüntülenme. Birincisi için. Bay bay.